PotterKafa'ya hoş geldiniz Potter Kafalar, ben Ekin.
Ben Süleyman.
Bugün ne yapıyoruz?
Bugün birbirimizin Harry Potter'la ilgili düşüncelerini ne kadar iyi biliyoruz, birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz Harry Potter konusunda onu test edeceğiz. Soruları Kübra hazırladı.
Evet.
Teşekkürler ona buradan. Ee, biz aynen soruları duymadık.
Biz bilmiyoruz soruları.
Ses kaydı attı. Ses kaydına bakacağız. Cevapları aynı anda yazıp kaldıracağız. Bakalım doğru bilebileceğiz mi?
Evet.
Olay budur.
Hadi bakalım.
Şimdi.
Ayrıca eğer beğenirseniz bunun kendi kişisel olanını da yapabiliriz belki.
Evet.
Kişisel olarak işte en sevdiği renk bilmem ne falan tarzında böyle. Öyle o zaman.
Evet, ilk soruyu dinliyoruz o zaman hazırsak.
Bakalım Kübra bizim için neler hazırlamış.
Seride en sevdiği film hangisi?
Hmm.
Oo. Önce şey olsun. Senin cevapların benim tahminlerim olsun. Tamam.
Tamam, okey.
Bakma.
Hiç bakmıyorum.
Zaten benim bakmamam lazım.
Evet, doğru.
<laughs> Tamam, yazdım ben.
Yazdım.
Harry Potter ve yazmana gerek yok bu arada.
Yazmadım, yok.
<laughs> Uzun.
Ona ya Harry Potter, Harry Potter filmlerinin isimleri çok uzun ya.
<laughs> Doğru. üç, iki, bir.
Doğru. Doğru cevap.
Yes.
Tebrikler. Tebrikler. Ateş Kadehi benim favori filmim.
Yes.
Neden bilmiyorum.
<laughs>
Şu an hatırladım neden olduğunu. Ee, balo sahnelerine bitiyorum ya. Bence çok tatlı sahneler.
Bence de güzel sahneler.
Balo kısımları neden çok seviyorum? Çünkü Harry Potter serisinin en böyle gerçekten tatlı sevecen bir e, gençlik serisi olduğunu bana hissettiren sahneler o sahnelerdi.
Tabii. Bir de tabii biraz şey oluyor işte, o yoğun karanlık havadan çıkıp böyle bir sadece karakterlerle baş başa kalıyorsun.
Bir de rahatlama. Evet, evet bir rahatlama. Orada zaten Hermione ve Ron, Harry onların olayları da çok tatlıydı falan. İyi, iyi başladın ha.
Şu an bulunduğu binada olmasaydı hangi binada olmak isterdi?
Kolaymış be bu.
Öyle mi diyorsun?
Kolaymış bence. Çünkü şimdi ben Hufflepuff'um, sen Ravenclaw'sun.
Tamam.
Ne olacaktık başka?
Bir de yanlış yazıyormuşum şimdi. Hazır, hazır mıyız?
Hazırız.
üç, iki, bir.
Aa, Ravenclaw ya.
Ravenclaw mu?
Evet.
Allah Allah, Ravenclaw mu olmak ister?
Abi Hufflepuff tabii ki Ravenclaw olmak ister bence.
Aa, İlginç.
Ravenclaw. Allah, çok kolay bir soruydu ya bence.
Tabii ki biz Ravenclaw olarak her zaman Hufflepuff'lara kapımız açık.
Tabii ki Hufflepuff'ların da Ravenclaw'lara kapısı açık. Bence çok iyi bir ikili.
Bence de.
Filmlerde oyunculuğunu en çok beğendiği oyuncu kim?
Aa, zor soruymuş bu. Filmlerde oyunculuğunu en çok beğendiği oyuncu benim. Ben bile bir şimdi <laughs> düşünmem lazım bunu.
<laughs>
Çok var çünkü en çok.
Zaten ilk aklına gelendir muhtemelen. Ben senin tahminini şimdiden yazıyorum. Senden önce yazıyorum.
Beni benden iyi tanıyor.
Dur ya. Yanlış, yanlış, soyadını yanlış yazacağım.
Hiç önemli değil.
üç, iki, bir.
Heyecanlandım. Aa, ne bir aklıma ilk Alan Rickman ya.
Değil mi? Aa, Alan Rickman. Bilmiyorum, benim aklıma niye <laughs> Ralph Fiennes gelmiyor. Yanlış yazdım soyadını değil mi?
Fiennes diye yazıyor.
Ha, Fiennes, pardon.
F I N S.
Tamam.
Filmlerden bir karakteri diriltme ihtimali olsa hangi karakteri diriltmek isterdi?
Bir an şey bekledim. Aa bilmem kim falan diye bekledim de.
Evet, değil mi? Öyle sormuş değil mi?
Evet.
Voldemort yazıyormuş.
<laughs> Yahu.
<laughs> Oğlum dur ya.
<laughs>
Hangi karakteri diriltmek isterdim ya?
Ben niye ben niye daha önce tahmin ettim?
Tamam dur buldum. Şimdi soruları bilmeyince insan bir düşünüyor yani.
Tabii doğru. Güzel sorular ama.
E, çok güzel sorular, çok güzel Kübra'cığım, teşekkürler.
üç, iki, bir.
Aa!
Hayda.
Aa! Doğru, o da mantıklı aslında.
Allah Allah. <laughs> Öyle mi diyorsun?
Doğru. Ama Dumbledore ya. Snape'in ölmesi gerekiyordu bak. Bunları çok konuştuk biz kanalda.
Doğru. Ya da yaşıyor mu acaba?
Snape ölmek istiyordu.
Yaşıyor mu acaba?
Ölmek istiyordu ama ölemedi. Hala yaşıyor. Yani benim en çok üzüldüğüm ölüm Dumbledore'du sanırım. Ya da Dobby miydi? Bilmiyorum ki ya. Oğlum böyle birden sorunca insanın aklına gelmiyor bazı şeyler.
Tabii evet evet doğru.
Ani sorunca.
Bildiğin her şeyi unutuyorsun falan.
Bir karakteri canlandıracak olsa bu kim olurdu?
Aa, güzel soru.
Hiçbir fikrim yok biliyor musun? Aa, aklıma geldi birisi de aslında. Cinsiyet fark ediyor mu?
Yo, neden fark etmez?
Tamam. Ya ben niye önce <laughs> yazıyorum Allah aşkına?
Abi ben ben çok uzun düşünüyorum da o yüzden. Çok kişi var ya. Çok kişi var ya.
Ben tahminimi yazdım.
Ya benim oynamak isteyeceğim çok kişi var.
Bakıyorum yani çünkü ben yazdım.
Bakma canım, sürpriz olsun.
Allah Allah.
Niye bakıyorsun ya?
Baktım.
Sürpriz olsun, sürpriz.
Tamam değil ama yanlış bir yazdım.
üç, iki, bir.
Hermione yazdım.
Bilmiyorum ki. Bilmiyorum. Snape. Bir Snape.
Ma- mantıklı aslında da.
Ya böyle hani şeyini, pelerinini falan böyle fa fa attırıyor falan ya böyle.
Hmm. Emma Watson ağlıyor şu an.
Abi çok zormuş ya.
Emma Watson ağlıyor şu an.
Kıyamam, ağlama Emma, Emma ya, tamam seni oynayayım lütfen. Emma yapma böyle. Şeyde buluşuruz bir Ocak'ta.
Filmlerde en korktuğu sahne hangisi?
Aa, hayda.
Buldum.
Şey falan.
İpucu vereyim mi?
<laughs> Dursley sahneleri falan diyormuş.
<laughs> İpucu vereyim mi?
<laughs> Yok.
Hazır mıyız?
Evet.
üç, iki, bir.
Bakayım.
Aa doğru.
Yes.
Doğru.
Yes. Yes. Bir dakika ya, benim söylemem lazım. Ben puan alıyorum.
Olsun.
<laughs>
Yan karakterlerden birinin hayatı üzerine derinlemesine bir film çekilecek olsa bu karakter kim olsun isterdi?
Hazırım.
üç, iki, bir.
Hayda, aklıma Snape gelmişti.
Snape ya.
Sonra dedim ki Dumbledore daha derinlikli bir karakter.
Snape ya.
O yüzden onu isterim diyeceğini düşün.
Dumbledore daha derinlikli bir karakter mi?
Aa pardon. Ya hayır, geçmişi daha şey bir karakter. Adam kaç yaşında öldü? Snape'le bir mi? Snape otuz sekiz yaşında ölüyor.
Snape'in yaşadıkları Dumbledore'un hayatına bedel.
<laughs> Ya
Snape'i tekrar izlemeyi çok istiyorum ben.
ben bundan sonraki bütün soruları Snape yanıtını vereceğim. Muhtemelen çoğu doğru çıkacak.
Ben evet çok Snape dedim değil mi?
Evet.
Severus. Hepimiz Severus Snape'i.
İçerisinde bulunmak istediği film mekanı hangisi?
Geliyor.
Okey. Ben hiç emin değilim. Ama sevdiğini biliyorum bu mekanı.
üç, iki, bir. Tabii ki seviyorumdur. Yok be abi. Ekin be. Ben Hufflepuff'ım oldum ya.
Ne bileyim ama senin bununla ilgili videon var.
Hufflepuff'ım ben. Ama Hufflepuff'ım ben.
<laughs>
<laughs>
Filmlerde gördüğümüz hangi objenin kesinlikle kendisinde olmasını isterdi?
Abi çok zor sorular ya. İlginç bir cevap verdim bence.
Eyvah.
üç, bir.
İki.
Ya ne yapayım oğlum?
Ya. Ya Allah'ım yarabbim.
Gryffindor'un kılıcını ne yapayım ben? Hufflepuff'um ben ya.
<laughs> Taktı Hufflepuff'a.
Ben Hufflepuff'um ya.
Ne bileyim ama ya.
Ne yapayım abi kılıcı?
<laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
Alacaksın bunu.
<laughs>
Neler yaparsın?
Hogwarts dışındaki bir okulda okuyacak olsa bu hangisi olurdu?
Ama yanlış yazacağım adını. üç, iki, bir.
Geliyor. iki, bir. Doğru. Bu buton.
Ha, yanlış yazdım. <laughs> Ama yanlış yazdım ama.
Doğru. Ben de belki yanlış yazmış olabilirim ama daha yakındır.
<laughs> Evet, muhtemelen.
Daha yakındır.
Bu baton.
Boton. Bu boton.
<laughs> Peki neden bu batonda okumak istersin?
Bu boton.
Çünkü kızları güzel. <laughs> Nişanlı.
En sevdiği asa kimin asası?
Ha, bunu biliyorum. Bunu biliyorum.
Ben de biliyorum.
Bence sen de biliyorsun, evet.
üç, iki, bir.
üç, iki, bir.
Çok eminim yani.
Doğru. Doğru. En sevdiğim asa o.
Aynen.
En güzel isim de Minerva bence. Harry Potter'daki.
Ateş Kadehi'nden birinin ismini çıkartma ihtimali olsa kimin ismini çıkartırdı?
Ben yüzde doksan eminim.
Ben de. üç, iki, bir.
Ne, Hermione mi?
Hermione abi.
Hermione mi? Snape ya Snape. Bütün cevapların Snape'ti. Bunda mı Hermione çıktı? Gidiyorum ben ya.
Abi Snape, Snape hoca ya, ne yapsın Snape? Gerçi öğrenciyken de gidebilirdi de onu, onu hiç düşünmedim.
Yani.
Yok ya, Hermione.
Ya.
Hermione bir gidecek abi.
Allah'ım ya. Allah'ım ya.
Dümdüz edecek herkesi, tamam mı? Kazanacak. Sonra şan şöhret yani. Hermione hak ettiği şan şöhrete sahip değil büyücülük dünyasında. Hermione.
İlişkilerini en sevdiği ikili kim?
Evet.
üç, iki, bir. Yes!
Yes.
Tabii ki de.
Tabii ki.
Tabii ki de. Tabii ki de. Böyle ezikliyor falan ya onları. Çok hoşuma gidiyor benim. Böyle o işte Hermione Granger being annoyed for five minutes straight.
<laughs>
Çok severim.
En sevdiği büyü hangisi?
Biraz popüler bir, popülist bir cevap olacak ama Patronus.
Yes.
Ama e, Snape'in yaptığı Patronus.
Tutamadım.
Böyle. En karizmatik yapan o Patronus'u.
Patronus ırkçısı mısın sen ya?
Patronus Snape'cisiyim. Acaba Kübra benim şu an cevaplarımı ne kadar biliyor çok merak ediyorum.
<laughs> Yorumlara bekliyoruz.
Evet.
En iyi yönetildiğini düşündüğü film hangisi?
Oo. Biraz şey bir soru benim için. Çünkü hani cevabımdan bazı şeylerim var cevabımla ilgili.
Azkaban Tutsağı mı?
En iyi yönetildiğini düşündüğüm film o. Azkaban Tutsağı.
Şimdi kitabı okuyanlara sesleniyorum. Azkaban Tutsağı'nda Çapulcu filminde Çapulcuların yaşadıkları falan geçmişi çok yok sayılmıyor mu? Lütfen bunu yorumlara yazın.
Hayır şimdi
Lütfen bunu yorumlara yazın. Benim Azkaban Tutsağı filmini o yüzden e, en iyi yönetilmiş film demememin nedeni o.
ya şöyle.
Bence e, Çapulcuların olayları çok atlanıyor.
Hayır bak.
Kitapları okuyanlardan yorum bekliyorum.
Abi tamam da şeyi sormuyor. Hikayesi en iyi olan filmi sormuyor. En iyi en iyi yönetilmiş filmi soruyor.
Tamam.
Bence görsel olarak, ondan sonra mizansen olarak, şey olarak en iyi yönetilmiş film Azkaban Tutsağı. En tarz olan filmi Azkaban Tutsağı. Yoksa dedim ya işte cevabımla ilgili kuşkularım var dedim ya. Hikayesi çok iyi değil.
Filmlerden en iyi anlaşacağını düşündüğün karakter kim?
<laughs> Hermione değil. <laughs> Hermione değil. Anlaşamam Hermione ile.
Seviyorum ama uzaktan.
Ya bu, bu böyle kaldı.
<laughs> H kaldı değil mi orada? Yok, Hermione değil.
üç, iki, bir. Neville mı?
Neville. Ya da Lon, Luna ve Neville arasında kaldım.
Ron ya.
İkisinden biri. Luna ya, vazgeçtim. Luna Luna. Luna Luna Luna.
<laughs> Nula. Nula gibi oldu.
Lula Lula.
Nula Nula Nula.
Kanaldaki en sevdiği videonuz hangisi?
<gasps> Oh shit.
Güzel.
Ha, en sevdiğim. Şimdi kendi videolarımı daha kayırabilirim burada. Hani e, üstünde uğraştığım için falan.
Tabii ki. Tabii ki. üç, iki, bir. Ya Harry Potter versus. Marvel mı?
Harry Potter versus. Marvel. Benim o da hani olabilirdi ama Harry Potter, Harry Potter versus.
Harry Potter mekanları sandım ben.
Marvel e, benim e, en çok sevdiğim, en çok uğraştığım videolardan biri üstünde ve izlenmedi. İzleyin şu videoyu.
<laughs>
İzle, lütfen izleyin. Şimdi e, başa alıyoruz ve Ekin'in cevaplarını, benim tahminlerimi dinliyoruz. Evet, kalem rengimi değiştiriyorum bu ana özel ve Ekin bir Ravenclaw olduğu için mavi yapıyorum. Ben yine farkında olmadan turuncuyu seçmişim.
Evet, sen tam bir Hufflepuff'sın.
Ben seviyorum çünkü.
Evet.
Turuncu en sevdiğim iki renkten biri.
Seride en sevdiği film hangisi?
Bu aslında çok zor bir soru çünkü ben de bilmiyorum.
İki seçenek arasında kaldım ben.
üç, iki, bir.
Ya abi diğer diğer şeyinde kaldığım oydu ya.
Tahmin, tahmin ettim. O ikisi arasında kaldığını tahmin ettim. Ben de bu arada o ikisi arasında kaldım da.
Bu mu diyorsun?
Bu dedim, evet.
Şu an bulunduğu binada olmasaydı hangi binada olmak isterdi?
Şey falan yazıyormuşum. Thunderbird falan yazıyormuş. Başka Hogwarts binasında olamam.
üç, iki, bir.
üç, iki, bir.
Biliyordum ya. Biliyordum.
<laughs> Gryffindor.
Biliyordum ya.
Filmlerde oyunculuğunu en çok beğendiği oyuncu kim?
üç, iki, bir.
Imelda Staunton. Yanlış yazdım muhtemelen. Umbridge bu arada. Niye Voldemort diyeyim ki?
İyi oynuyor.
İyi oynuyor da.
Filmlerden bir karakteri diriltme ihtimali olsa hangi karakteri diriltmek isterdi?
Ya yine abi şu iki şık, ben zaten lisedeyken falan da öyleydi. İki şık arasında kalınca hep yanlış seçiyordum.
Sonra yanlış seçiyordun değil mi? İşte bir de sevdiğim karakterlerin ölmüş olması bir eksi.
üç, iki, bir. Oh be!
Yes.
Colin çıkmadı ya Allah'tan.
<laughs> Colin değil mi?
Colin çıkmadı Allah'tan yani.
<laughs> Remus Lupin.
Oh bir be.
Bir karakteri canlandıracak olsa bu kim olurdu?
üç, iki, bir.
Soyadını yazdım da umarım yanlış yazmamışım. Bir. Evet.
Yeah!
<laughs> Doğru.
Yes, biliyorum be, biliyordum.
<laughs>
Filmlerde en korktuğu sahne hangisi?
Bunu bileceğimi düşünüyorum. üç, iki, bir.
Yes.
Biliyorum bunu, biliyorum.
Doğru.
Bunu biliyorum, evet.
<laughs> Sen iyi gidiyorsun şu an.
E, şu an açıldım, evet. Sende çünkü şey var. Örümcek fobisi biraz var.
Evet.
Yan karakterlerden birinin hayatı üzerine derinlemesine bir film çekilecek olsa bu karakter kim olsun isterdi?
Ya düşünüyorum da ilk akla gelendir.
üç, iki, bir.
İki.
Dumbledore değil mi? Abi.
Sirius Black mi?
Evet.
Çap ya çapulcular diyecektim aslında da.
Bence daha ilgi çekici. Ben de çapulcular diyecektim, o yüzden sordum.
<laughs>
Ya Sirius'un hayatı daha ilgi çekici Ekin ya.
Bence Lupin hayatı daha ilgi çekici.
Of.
Adam kurk, kurk, kurk adam kurk. Kurt diyemem.
Diğeri de, diğeri de mapuslarda yatmış.
<laughs> Buslar da yazmıyor.
Filmlerde gördüğümüz hangi objenin kesinlikle kendisinde olmasını isterdi?
üç, iki, bir. Aa, zaman döndürücü demiştim ben.
<laughs> Mantıklıymış ama yok, ateş oku.
Aa, ateş oku.
Hogwarts dışındaki bir okulda okuyacak olsa bu hangisi olurdu?
Yanlış yazdım adını.
Hiç fark etmez.
üç, iki, bir. Ilvermorny mi?
İlver Vagadov mu?
Wagadu, Wagadu.
Vagadov. Vagadov Afrika'daki.
E, evet. Ne yapayım Ilvermorny'yi ben?
Abi ne yapacaksın Afrika'da ya? Afrika'da ne yapacaksın Ekin?
Ilvermorny Hogwarts'ın çakması be.
Olsun abi.
<laughs> Wagadu'da olmak isterdim tabii ki. Yok Wagadu yani. Orada elle büyü yapmayı öğretiyorlar oğlum.
Ya Wagadu'yu ben de düşünmüştüm biliyor musun? Sonra Afrika kıtasında yaşamayı çok tercih etmeyeceğimi düşünerek vazgeçmiştim.
Hadi. Evet, evet. Doğru ama o, okul ilgimi çekiyor yani.
En sevdiği asa kimin asası?
Bunu bildiğimi düşünüyorum. üç, iki, bir.
Lord kim olduğunu bildin sen.
Biliyorsun değil mi?
<laughs>
Yes.
Ateş Kadehi'nden birinin ismini çıkartma ihtimali olsa kimin ismini çıkartırdı?
Bu zor bir soru ya.
Ben şahsen çok isterdim onu üç büyücü turnuvasında görmeyi.
Aa, mantıklıymış evet.
Grindelwald.
Ya tutarsa ben bilmediğim her şey Lupin diyeceğim.
<laughs>
İlişkilerini en sevdiği ikili kim?
Bence ikisinden birini bilsek bile yeterli olmalı.
Olmaz.
üç, iki, bir. Ya.
Aa güzelmiş ama evet evet olabilirmiş.
Ya. Onu da tahmin etmiştim de.
Ee.
Yazarken tahmin ettim.
<laughs>
Bak. Lupin. Lupin Harry.
Lupin. Lupin Harry.
En sevdiği büyü hangisi?
Aa da doğru.
Bilmiyorum en sevdiğim büyüyü. Dur ya yazayım bir şey de.
<laughs>
Sığdıramıyorum ya asla. üç, iki, bir.
Yes.
Aa, tuttu. Tuttu.
Doğru. Doğru.
Salladım tuttu.
Hadi ya salladın mı?
Vay, yemin ederim salladım.
<laughs> Ben Hadi ya oha.
Oha, yazayım bir şey diye yazdım. Yemin ederim.
Sen baya önde götürüyorsun yalnız.
Nasıl tuttu ya? İnanamıyorum. İnanamıyorum.
En iyi yönetildiğini düşündüğü film hangisi?
Ya tutarsa diyerek
üç, iki, bir.
hak veriyorum, evet.
Ateş Kadehi evet.
Hak veririm. Biraz salladım ben de zaten. O yüzden.
Filmlerden en iyi anlaşacağını düşündüğün karakter kim?
Tamam. üç, iki, bir.
Ya yüzde elliler tutmuyor ya.
Evet gerçekten Colin'le Lupin arasında kaldım.
yüzde elliler tutmuyor ya. Aa, ben Colin yazmışım.
Son.
Ha, sen Lupin yazdın.
<laughs>
Sen de Lupin yazdın. Sen de Colin yazdın sandım bir ara.
Evet.
Hatta sen Colin yazdın.
<laughs> Ben
Ben Lupin yazdım sandım. Sonra sen de Lupin yazdın. Ben de Lupin yazdım sandım. Sevindim. Sonra sen Colin yazdın. Ben Lupin yazdım sandım.
Sen sakin ol.
Üzüldüm. Sonra ben Lupin yazdım.
Sakin ol.
Sen Colin yazdın.
Sakin ol.
Ben Lupin yazmadım falan.
<laughs> Kim Lupin yazdı?
Deliriyormuş. <laughs> Şey böyle <laughs> hastaneye kaldırıyorlarmış falan.
<laughs> Doktorlara falan. Sen mi Lupin yazdın? <laughs>
Mesela hastanede, akıl hastanesinde bir Harry Potter iz- izliyormuş. Profesör Lupin diyor mesela bir. Lupin mi falan diye ben deliriyorum hastanede.
<laughs>
Evet, böyle anılar. Bunlar yaşandı.
Kanaldaki en sevdiği videonuz hangisi?
En sevmediğini biliyorum sanırım da. En sevdiğinden emin değilim. Biliyor muyum sence?
Ben valla bu videoyu yaptığım için böyle çok bayağı uğraşarak, araştırarak yaptım. O yüzden çok mutluyum bu videoyu yaptığım için.
Dur.
O yüzden beni çok tatmin eden ve çekimi falan da güzel geçen bir videoydu.
üç, iki, bir. Hadi ya.
Ha. Hogwarts dışındaki okullar.
Hadi ya.
Dumbledore eşittir Ron mu?
Ha.
O videoyu o kadar sevmiyorum ben ya.
Allah Allah.
Evet.
Neden?
Çok iyi anlatamadığımı düşünüyorum anlatmak istediğimi.
Olsun ya, güzel video. Acaba sonuç ne oldu?
Sen kazandın.
Onu bilmiyoruz.
Garanti Süleyman kazandı.
Ama ucu ucunadır bence ya.
Evet, şimdi bir şey diyeceğim ve hepiniz videoyu terk edeceksiniz. Hazır mısınız? Bu videonun da burada sonuna <laughs> geldik.
Görüşürüz, o yüzden hemen kapatıyoruz.
<laughs> Abone olmayı unutmayın.
Bay bay. Abone olmayı unutmayın.
<laughs>
Aha, gözüme girdi. Gözüme girdi. Aa! İyi mi gözüm?
İyi gözüküyor.
Çünkü kağıt keser ya.
Evet.
Gözüme böyle geldi bak.
Gözün yaşardı.
Şöyle geldi.
Oha.
Gözümü kesebilir yani.
Bir dakika.
Kesebilirdi gözümü.
Bakayım.